Yüzme havuzları, kültür evleri,
Doğa Dostu ve Duyarlılık Ana Temasıyla 6 ay boyunca sürecek 12 Şubat Belediyesi tarafından düzenlenen Kahramanmaraş'ın Vizyon Projesi Expo 2023 ziyaretçilerini kabul etmeye devam ediyor.
Su bisikletleriyle, kayıklarla gezeceğiz.
Bu kapsamda Güney Kore Büyükelçisi 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek'i belediye binasında ziyaret etti.
Osmanlı ve Selçuklu mimarisi karışımı.
Belediye toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıda Büyükelçi ve Başkan Mahçiçek devasa proje Expo 2023 hakkında görüş alışverişinde bulundular.
Güney Kore devletimizde Expo'muzda ağırlamaktan mutluluk duyacağız.
Burada bir açıklama yapan 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Büyükelçinin ziyaretinden çok memnun olduğunu ifade etti.
Hem yerel düzeyde hem de uluslararası düzeyde çok büyük, önemli katılımlar olacağından eminiz. Sadece Expo dönemi değil, Expo döneminden sonra da sürekliliğini sağlamak, başka bir ifadeyle sürekli ziyaretçileri taşımak bakımından Expo alanda çok ciddi projeler ürettik içine sürekliliği sağlamak için. Karşılıklı işbirliği de ülkelerimiz arasındaki yakınlaşmayı, daha yakın ilişkiler kurmayı ve ticari alanda da karşılıklı olarak kazan kazan anlayış içerisinde çok daha iyi boyutlara taşıyacağına inanıyorum.
Güney Kore Büyükelçisi ise Expo 2023 projesinin çok büyük ve önemli bir proje olduğunu işaret ederek ülke olarak bu projeye katılmaktan onur duyduklarını dile getirdi.
세계에 홍보할 수 있는 아주 좋은 기회라고 생각합니다.
Sayın Başkan'ın bahsettiği gibi bu Expo yani bir şehrinin tanıtılması konusunda bir de oranın bir standartını bir adım üstüne götürmesi açısından çok güzel bir vesilesidir.
Daha sonra Başkan Mahçiçek ve Büyükelçi Vizyon Proje Expo 2023 alanını ziyaret etti.
Ülke bahçelerinin etrafını böylelikle çevirmiş olduk her tarafını. Giriş buradan, giriş oradan.
Alanda Başkan Mahçiçek Büyükelçi'ye Expo 2023 rekreasyon alanı hakkında bilgiler verdi.
Çıkartmak için.
예. 태양 판에 설치해가지고, 응.
Tümüne güneş paneli.